Saadettin'in bu kaşıntı tozlu atleti giyince çılgınlar gibi kaşınmaya başlayacak. Ve yolda araba kullanırken birden kaşıntıdan direksiyonun hakimiyetini kaybedip trafik kazası getirecek. Ve inşallah buraya benim yanıma gelecek. Yani tabii inşallah bu sefer böyle olacak. Ah, hoş geldin Ruhsar'cığım.
Hoş bulduk Gözüm abla. Bu sefer de sulu karla geldim. İyice dondum vallahi.
Aman o kadar üşüdüysen şurada iki dakika cehenneme uğrayıver. İliklerine kadar ısınırsın.
Aman Gözüm abla, üşütüp de hasta mı olacağım sanki? Esas sevgili aşkım Mazhar zor durumda.
Aa, hayırdır? Yine ne oldu?
İşinden kovuldu. Şu anda çok mutsuz.
Ah, ne diyeyim Ruhsar'cığım, çok üzüldüm. İnşallah yeni bir iş bulur.
İş bulmak o kadar zor ki. Yeni bir iş bulana kadar bunalıma da girebilir. Yani senin anlayacağın Gözüm abla, ona hemen bir iş bulmam lazım.
Sakın ha Ruhsar, böyle bir şey yapman kesinlikle yasak. Hayaletlik müessesesi iş ve işçi bulma müessesesi değildir.
Yani onun iş bulması için hiçbir şey yapamayacak mıyız?
Direkt iş bulamayız ama ona yardım edebilirsin.
Sağ ol Gözüm ablacığım, bu bile benim için yeterli.
Boş ver, boş ver, boş ver. Bizim gibi iki aslana iş mi yok be?
Yok tabii. Yani reklamcılıktan başka ne iş yapabiliriz? Yani mevcut reklam şirketleri de bizim için ayılıp bayılmıyor.
Evet, haklısın. O, olsun, olsun. Biz anlamasak da her işi yaparız.
Yapar mıyız sence?
Yaparız.
Ha?
Yap, yaparız, yaparız.
Yap, yaparız.
Yap, yaparız.
Yaparız herhalde ha.
Şimdi karşınızda Japon Bülent.
Herkese merhabalar değerli misafirlerimiz. Böyle bir gecede bizleri yalnız bırakmadığınız için inanılmaz mutluyuz. Ve gecemizi hemen parçalarla açmak istiyoruz. Orkestra arkadaşlarım Türkiye'nin ve İstanbul'un en gözde orkestrasıdır. Evet, başlayalım isterseniz. Ne dersiniz? Ve artık sevmeyeceğim. Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Ne kadar ağlarsan boş, ne kadar yalvarsan boş, sana dönmeyeceğim. Artık sevmeyeceğim. Bitsin artık bu çile.
Çekemem bile bile, bitsin artık bu çile. Çekemem bile bile. Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez böyle. Sana dönmeyeceğim, artık sevmeyeceğim. Ümitlerimi kırdın, hayallerimi yıktın. Ümitlerimi kırdın, hayallerimi yıktın. Benim ahımı aldın, benim ahımı aldın. Şimdi sen de yalnızsın. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez böyle. Sana dönmeyeceğim, artık sevmeyeceğim, artık sevmeyeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El